Selam arkadaşlar. Bugün Undertale Yellow'a devam ediyoruz. 6. bölümünü çekiyoruz. En uzun bölümlerde bir tanesini çekmiştik. Geçen hatırlıyorsanız 6. bölüm yani. Şimdi gittik de bunu. Yine mor geldi. Çölde su yaparsan tabii ki de boğulasın. Buzlu çay. Bir tane. Başka bir şey daha alalım. Yeşil çay. Ben zaten biliyormuş kendini alırım. Yok, buradan devam edemiyoruz. Burada da canavar çıktı. Ama şey, gel, meydan oku. Bunun taktiğini biliyorum çok kolayca. Saldırma hiç hasar almadan. Süper dedim. Neyse, alışacağım. Ne? Evet, buzlu çalıyı tekrardan alacağız. Oradaki diyaloğu sizin için geçeceğim. Evet arkadaşlar, orayı tekrardan geçtim ve bu sefer inanacağım.
Tamamdır. Ne zaman insaf yapacağız acaba? İnanamadım. Bu sefer farklı kullanıyoruz. İyi buzlu çay içelim. Kendin mi doldu? Ne yapmamız gerekiyor? Süperden. Bunu geldi. Tamamdır. Gösterdik, oraya da gidemiyoruz. Aa, bunu için göstermiş. Tamam o zaman. Biz de geçeriz. Ah, vuruldum. Hatta geçmem gerekiyordu orada. Birazcık erken geçtim ama olsun. Koşmam gerekiyordu orada da. Hı. Tamam, geçtim. Kalk Tony. Dokun. Ne yapacak? He.
Evet arkadaşlar.
Aa, kaktüs.
Yoni de aramıza katıldı. Yok yok ana. Yok adam da aramıza katıldı. Birlikte şimdi oynuyoruz.
Arkadaşlar yazık günah, kaktüsü öldürüyor.
Öldürmüyorum, barıştırıyorum. Bak ne kadar da mutlu.
<laughs> Benim kanalımdan kaçmış bu.
Bak. Aha bağışladım. 10 altın.
Benim kanalımdan kaçmış bu.
Hı hı.
Oha çöldesin cidden.
Evet çöldeyim. Ah.
Bu kimdi? Önüne baksa gitmem gereken bir yerim var. Dombili.
Sen seslendirsene.
Oraya gidip ne yapalım? Yola kırılma vakti.
Beni de götür. Neyse. Bu arada arkadaşlar burada çakmak tası var. Onu da alabilirsiniz. Burası kapanmış.
Sen neden almıyorsun?
Çünkü iyi son yapıyor. Neden alayım ki?
<laughs> Burada neden hep mağara? Altında iyi bir yeri geldin. Buraya bayılıyorum. Herkes çok nazik ve çok sıkı çalışıyor. Tıpkı gerçek bir aile gibiyiz. Bu madenleri o kadar çok seviyorum ki hiç ayrılamıyorum. Herkese bir gitmemi söylüyor ama ben soğuk taşlı zemini çok seviyorum. Ve hayır, bana fazla bir mesai ücreti vermeyin. Öyle bir şey işte. İşte yeni misin? Senin yerinde olsaydım şimdi arkamı dönüp giderdim. Bu işte 12 yıldır çalışıyorum ve beni yeterince sıktı. Bu arada işini yapan tek canavar muhtemelen benim.
Vay vay vay, bu çalışıyor. Bu da oturuyor. Boş boş dur, sesi ayarlayayım. Ses neden gelmiyor? Şuradan. Ha. Medya. Ve yine ses gelmiyor. <laughs> Neyse.
<laughs> Galiba telefonda konuştuğu için.
Asansöre binelim.
Aa, doğrusudaki o sike benziyor ayağındaki şey. Hani bizi kovalayan şey var ya, yama nedir?
Asansörü düzeltemiyoruz. Asansörü düzeltemiyoruz. Bir bakalım. Bunlar yardım edebilir mi? He.
Şey için ne yapabilirim? Asansör <laughs> olmaz. <laughs> Kesin onlardan biri. Bak ne diyeceğim. Sana saat kazan. Bir de cevap soru oyunu kazanır. Sadece 5 asman o yüzden en
Birinci soru.
birinci soru.
Bence Alpris değil mi? Doğru cevap. İkinci soru. Bu
Çoğu canavar yemeği neden yapılır? Salyangoz. <laughs>
What the heck? Aa, sihirmiş. Son soru.
Kaçı? 7.
What the heck?
3'tür bence.
Bence bir. Hayır.
Demiştim.
Bu yardım edebilirim. Asansör. Bu da hiçbir şeyden memnun değil. 30 altın küs. Hı, tamam. Benim kaç altınım var? Benim 3 altın. 21 altın o zaman. Bir Diyarbakır numarası.
<laughs>
Şimdi hadi gidelim altın toplayalım. Yani canavar kasalım. Canavarları öldürerek kasmıyor, bağışlayarak kasıyor. Belki gerilerde altın da vardır.
Çalı. Bu öldürüyor mu bizi?
Yok, sadece yere düşüyor ve oradan tekrardan çıkmamız gerekiyor. O yüzden neden gitmemiz gerek. Acaba canavar gelemiyor. Altını nereden kazanacağım?
Canavar öldürerek başka yolu yok.
Canavar öldürerek değil, canavar bağışlarsan da oluyor. Ve Yoni biz ilk sonu yapıyoruz.
He.
Bu arada yok adamın da videosu var. Normal sonu yapıyor kendisi. O videodan biz
Ben ikinci seviyedeyim. İkinci bölümdeyim. Normalde iyi sonu yapacaktım. Normal olmuş. Neden bilmiyorum.
nedenini ona anlattım fakat valla bilmiyor. Muş gibi davranıyor. Ya hadi bir canavar çıksın. Aha çıktı. Haktoni.
Sana bir taktik vereyim mi?
Ne?
Şey neydi adı? Aa, neydi ya? <laughs> Sürekli ileri geri ileri geri yap. Oyun seni hareket ediyor algılıyor.
Evet biliyorum.
Ya.
Yoni seslen diyecek mi?
Bak, ben onu sana anlamam geliyor.
Aa, yeşil sel.
Aa,
Aa, can veriyor yeşil sel. Ama ben ne öldüreceğim?
ikram veriyor. İlk defa sevgi hissediyor.
Ay, bağışladım. 16 mı?
Eğlendim. Beni bağışladın.
Bir
<laughs>
ses efektim çok komik. 30, 31 altını var.
Ya bu da senin kazıkladı. Bir altının kaldı.
Evet ama eğer kazmayı almasaydım asansörden çıkamayacaktım. Galiba bir deneyelim asansöre uyuyor mu? Kazma. Ve yaşasın, asansör artık çalışıyor.
Ama kazmam bitti.
Kazma. Niye? Çok psikolojik.
Dın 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 dın.
Pov, Pov, Povdorsa ülken arkadaşımla gitmişimdir.
<laughs> Doğrusu asansörüne benziyor.
Hı hı. Povdorsa korkak arkadaşımla gitmişimdir. Ne kadar?
Ne zaman bitecek bu an? Ha, bitti.
<laughs>
Yeni geldi ekran. Bu arada şey neydi adı? Sen oyunu bitirince, ay, oyunu iyi sonunda bitirince Flowey geliyor yine.
Yok. Başka bir boss geliyor. Aha, bu ne?
Hangi boss?
Tası, tası temizle.
Alay et, alay et. Alay etsen ne olur tipiyle ilgili?
Aa, lan Sens'teki saldırı değil mi bu?
Bizi yemek için kullanıyor.
Ana, o kadar güçlü müymüş lan? Altı canımı götürüyor tek bir seferde.
<laughs> Dın dırının dırının.
Buradaki birazcık daha farklı nedense. Koşalım, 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 koşalım. Tamam, geldi.
Keşke alay etseydin o şeyle, domuzla.
Bir bakalım, teselli et.
<laughs> Ya dalga geçsene. Ama kötü son olur o zaman.
Oh, ana, lan bu ne biçim saldırı?
Değil mi?
Tamam, şuraya kaçarsak saldıramaz.
Bu arada biz şey yaparsak, orada onunla alay edersek kötü, iyi sondan çıkıyor mu?
Yok,
E alay etsene bir kere onu.
yani denemek istemiyorum. Alan sabun. Sabunun tipine bak. Neyse, buralara geçelim. Ulan tek yarız geldi deme ya bir keresinde. Koş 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 koş.
Hadi bir kere şey yap. Hadi bir kere dalga geç onunla. Alay et. Hadi ya.
Biliyorum.
<laughs> Ya neden ya? Aa, içinden köpek çıkıyor.
Evet.
Hayır geliyor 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 geliyor.
Yeni gördüm nedense. İçinden köpek çıkıyor.
Lan yine de çıktı. Bir de şey atıyor. Aa, yine bu saldırı. Aa, bu ne biçim saldırı? Köpük atıyor. Aa, kolaymış aslında. Kolaymış. Baba. Bir hasar alsam giderdim ha. Batıyor. Oh rahatladım.
Uy.
Hı, fark ettim.
Hatta iş bitene kadar bana sorarsan bu bayağı gereksiz. Sigara tövbe tövbe.
Evet ben bir zeki çocuğum. Ama ayak izlerini bir daha yapmam ama ona göre. Aa lan bulmaca.
Ya
Dur diye. Aha tamam. Şimdi bunu atalım. Bu gidiyor mu?
nereye gideceğini nereden biliyorsun? Ha, görmüşsün.
Ve boşaldı bir tanesi. Şimdi üçgen, üçgen kolay.
Kolay bu. Ortadaki düğmeye bas. Sonra yeşili gönder, sonra şeyi gönder. Bir daha basın.
Bu çok kolaymış. Neyse. Şimdi de gönderelim. Bana şey yapacak. Kapıyı aç. Aa bayıldı.
Oy bu kimdir?
Aa dur. Yapayalnız bir güvenlik ceketi. Al. Güvenlik ceketini aldım. Bir bakalım güvenlik ceketi neymiş. Bilgi. Zırh seviye 6. Giyen kişi dünyanın. O zaman ben bunu giyeyim. Güvenlik ceketini. Çok güzelmiş. Sen ne alemlerdesin. Yoni sen seslendirmek istemiyorsan olur. Seslendirecek misin?
Bilmiyorum hangi sesin şey. Kaba mı yoksa tatlı mı konuşturayım?
Bunun için pişman seslendirme. Pişmanlık.
Şimdi gidip onu söyledim ama baretimi de kaybettim.
Alalım.
Niye? Bu biraz üzgün oldu değil mi? <laughs> Kafamı dışarıdaki o tehlikeli kayalara karşı koruyamıyorum. Oldu mu? <laughs> Şanssız günümdeyim.
Aldı. Alan bayeti.
Niye?
Dur bayetini ona vermemiz gerekiyor. Yek alıyor muyuz? <laughs> Allah fırlatıyoruz. Ü, ü, ü. Al bayetini. İyi son yapıyoruz ne de olsa değil mi? Ü, ü, ü.
Ve gol.
Sen önceki
Ah, iyiydi. Çok iyi kalpliyim. Sana verebileceğim bir şeyim yok. Ama sana ebedi olarak minnettarım.
<laughs> Bunu sen nasıl söylemiştin?
Evet. Koşalım koşalım. Lan gerçekten kara düşüyormuş. Ay, kara düşüyor. He, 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 geber.
Aa, bu da Dark Knight'in saldırısına benziyor.
Aa, evet ama geberdim.
Dark Knight'te de kaçıyorsun, altına oklar çekiyor. Ok gelince ok yağmuruna tutuluyorsun.
Ya yine en baştan başladım. Yine o en baştan şu şeyi halletmem gerekecek.
Hadi ya, uzayla alay et lütfen.
Eh, sen istedin diye alay ettim. Endişeli görünüyor.
<laughs> Endişeli. Hayır, ben hemen çelikten daha da mı sinirlendi?
Evet, saldırıları hızlandı gibi.
<laughs> Yapmadığına mutlusun değil mi?
Neyse, teselli edelim. Teselli edelim. Hı, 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 hı.
Onlar sabun mu?
Vur sıkıyorsa. Hı, hı, hı. Uy, tamamdır. Ve şimdi temizleyelim.
Kasırga mı bunun adı?
Ne? Kasıyor.
Hı.
Bu sen saldırısı. Vı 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 vı. Artık geç. Neyse ben bu boss'u geçtikten sonra videoyu tekrardan başlattım. Kasıyı yendi ve tekrardan videoyu başlattım arkadaşlar.
Really, really. Neden aklıma bu geldi?
Şunu söyle, şunu söyle, bunu Speedrun yapacağım. Şimdi söyle, sen de git söyle, git söyle. Şimdi sen de helal. Acaba sen o yöne ışınlanmayı buldum.
Hmm. Nasıl ışınlandı?
Şeye çarptım, vagona çarptım. Vagondan diğer yere geçtim. Şunu kullanalım diye.
E güvenlik ceketin yok ki şu an.
Şu anda taktım güvenlik ceketini. Az önce geldim.
E gözükmüyor.
Şimdi şu bayeti sahibine teslim edelim. Birazcık koşarak vurarsak acaba hızlı gidiyor mu? Yok.
Futbol oynuyor gibi hissediyorsun kendini değil mi?
Evet. Tamam hadi medeni minnettarlığımızı alalım ve gidelim. Medeni minnettarlık. Bir sefer burayı tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4. Ara.
<laughs> O neydi ya?
En azından ceketim var ki 2-2 vuruyor. Neyse ceketim var ya o kadar kendi kendimize vurulmayalım. 1, 2, 3, 4.
Aha.
2, 5 canım kaldı. La,
<laughs>
hayır 3 canım. Köprüye koş. Bir kara çarpması da daha kurtulmak için yeşil çay yiyeceğim. Tadı toksit. Canım doldu. Ye. Canım tam doldu demektir. 1, 2, 3, 4. Ya canım tam doldu diye havalara girdiğim için mi böyle yapıyorum yoksa kendim mi? Buradaki sohbetleri boş ver ya da boş verme. Neyse boş ver. Ve kayıt noktamız 22 dakika olmuş fakat bu ikinci, yani bunu bir yarım saat yapmak istiyorum. Boş bir vagon. Bilmek ister misin? Tabii.
Bu altıncı bölüm mü?
Evet.
Hadi.
Ya bu vagon çok yavaş gidiyor. Bunu bir de gidişi kadar birkaç dakika X'e basınca daha da yavaş gider.
X'e basmayı dene. E, X koşma butonu <laughs> nerede?
Evet ama savaştayken X'e basarsan ruhun yavaşlıyor. Fakat eğer boss fight'a vurmalı modda X'e basarsan dodge'luyor. Ne garipmiş bu X. Değil mi?
Hı hı.
Alan
Dans ediyor. <laughs>
o Doors'taki arkadaşım Doors'tan korkan arkadaşım artık Doors'tan korkmuyordur.